Yoksa sen hala esrarengiz olay dedikleri şeyin bir çift çorabın tekinin kaybolmasının olduğunu mu zannediyorsun? İçinden evet diyorsan gerçekten hiç komik bir şaka değil.
Ne bileyim ben.
10. Sahile vuran gizemli ceset. Tamam Şut vakası. 1 Aralık 1948'de sabahın erken saatlerinde Avustralya'nın Adelaide kentinin Somerton sahilinde kimliği belirsiz bir ceset bulundu. Bulunan ceset yaz mevsimi olmasına rağmen oldukça kalın giyimliydi. Üzerindeki giysilerde hiçbir etiket yoktu ve sahilde bulunmasına rağmen kıyafetleri oldukça temizdi. Otopsi sonucu iç organlarının haliyle belirsiz bir maddeyle zehirlendiği anlaşıldı. Olayın gizem kazanmasına sebep olan şey ise adamın giydiği ceketin gizli bir cebinde bulunan "Tamam Şut" yazılı kağıt parçasıydı. Gazetelere verilen ilanlar sonucu kağıdın koparıldığı kitap bulundu ve yazının Ömer Hayyam'ın bir şiirinin "bitti, tamamlandı" anlamına gelen son dizesi olduğu öğrenildi. Kitabın arkasında yazılan telefon numarası da bir hemşireye aitti. Hemşire kitabı 2. Dünya Savaşı sırasında Alfred adlı bir teğmene verdiğini söyledi. Alfred bulundu ve ilginç bir şekilde ön sayfasında hemşirenin el yazısını bulunduğu kitapta "Tamam Şut" kısmının koparılmamış olduğu görüldü. Bu isimsiz cesedin sırrı o tarihten beri gizemini koruyor. 9. Televizyon tarihinde ilginç bir korsan yayın. Max Headroom olayı. ABD'de takvimler 22 Kasım 1987'yi gösterdiğinde dünya televizyon tarihinin en ilginç olaylarından biri yaşanır. O dönem popüler bir televizyon şovu karakteri olan Max Headroom maskesi takan bir kişi saat 21.14'te WGN televizyonunun yayınının birden kesilmesiyle görüntüye girer ve anlaşılmaz sözler söyleyip garip hareketler yapar. Bu yayın 28 saniye sonra televizyon görevlileri tarafından kesilir. İkinci denemesi ise saat 23.15'te başka bir televizyon kanalının yayınına sızarak olur. Bu kaçak yayın ise görevliler tarafından kesilemez. 88 saniye boyunca ekranda kalır ve kendiliğinden sona erer. Televizyon ağlarına sızmanın oldukça zor ve maliyetli olması gibi teknik konulardan dolayı bir kişinin küçük bir mekanda böyle bir kaçak yayını gerçekleştirmesinin ihtimal dışı olduğu belirtilir ve olayın faili hiçbir zaman ortaya çıkartılamaz. 8. Ölü bir rockstar efsanesi Paul is Dead. Ünlü klasik rock grubu The Beatles hayranları arasında oldukça yaygın olan iddiaya göre grubun başçısı Paul McCartney 1966 yılında bir trafik kazasında hayatını kaybeder. Grubun popülerliğini kaybetmemesi için de McCartney'e tıpatıp benzeyen bir kişi ünlü müzik adamının yerine geçer. İddiayı öne süren ve destekleyenlerin ise bazı kanıtları vardır. Paul McCartney'in farklı dönemlerde çekilmiş fotoğraflarında görünen fiziksel farklılıklar, The White Album ve Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band albümlerinin kapaklarında McCartney'in ölümünü temsil eden işaretler bulunması, The Beatles'ın I Am So Tired adlı şarkısının sondaki konuşma tersten çalındığında Paul is dead man, miss him, miss him, yani Paul ölü bir adam, onu özlüyoruz şeklinde bir mesaj duyulması. 7. Kimsenin sırrını çözemediği radyo istasyonu UVB 76. UVB 76, Rusya'da bulunan Number Station adıyla tanımlanan radyo istasyonlarından biri. Kısa dalga radyo yayını yapan bu kanalda belli aralıklarla anlamsız görünen ama belli bir sırası olduğu anlaşılan mesajlar yayınlanmakta. Tek hecelik kelimeler, rakamlar ve bazı isimler barındıran bu mesajlar oldukça kısa bir şekilde seslendiriliyor. Her heceleme arasında tam 1,5 saniye bulunmasından dolayı mesajların yapay olarak üretildiği tahmin ediliyor. Radyonun yayınında zaman zaman belirsiz insan seslerinin duyulması ise istasyonun başında bir insan bulunup bulunmadığı hakkında şüpheler oluşturmuş. Yeri bilinmeyen UVB-76'nın yayın amacına da hiçbir zaman net olarak ulaşılamadı. Bazı kaynaklara göre resmi amacı iyonosfer araştırması olan istasyon, diğer bir iddiaya göre ise gizli istihbarat servislerinin haberleşmesi için kullanılıyor. 6. Dış uzaydan gelen mesaj. Wow sinyali. ABD'de 15 Ağustos 1977 tarihinde Ohio Devlet Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma kapsamında 72 saniye süren dar bantlı bir radyo sinyali tespit edildi. Sinyal dünya dışı, hatta güneş sistemi dışından beklenen tüm özelliklere uyuyordu. Bu isimle anılmasının sebebi ise sinyali tespit eden Dr. Jerry Eme'nin kaydın çıktısındaki izini daire içine alıp yanına şaşkınlığını belirten "wow" ifadesini yazmasıdır. Sinyalin tekrar yakalanması için yapılan çalışmalar bir sonuca ulaşamamış, kaynağı ise hiçbir zaman tespit edilememiştir. 5. Tüm mürettebatı ölü bulunan gemi SS Ourang Medan. 1947 Haziran'ında Hollanda bandıralı bir gemi Sumatra açıklarında acil koduyla iki yardım çağrısı gönderdi. İlk çağrıda kaptan dahil herkes öldü deniyor. Hemen ardından gelen ikincisinde ise ölüyorum mesajı bulunuyordu. Ourang Medan'e ulaşıldığında ise gemideki köpek dahil bütün mürettebat elleri güneşe dönük ve suratlarında bir korku ifadesiyle ölü olarak bulundu. Kısa süre sonra bir patlamayla sulara gömülen geminin gizemi bugün bile varlığını koruyor. Bu ürpertici olayın sebebinin ise taşıdıkları biyolojik silahtan sızan gaz, uzaylı saldırısı olduğuna dair teoriler bulunmakta. 4. Uçuş sırasında kaybolan pilot Frederick Valentich. Avustralya'da 21 Ekim 1978 tarihinde Frederick Valentich adlı bir pilot güneyde bir adaya doğru yol almaktadır. Bir anda üzerinde gezen, yeşil ışıklar saçan, uçağa benzemeyen, oldukça hızlı bir cisim gördüğünü hava kontrolüne bildirir ve kısa bir süre sonra iletişim kesilir. Daha önce bölgede yeşil ışıklar saçan bir cismin varlığı UFO meraklılarınca rapor edilmesi olayın gizemini arttırır. Pilotun kayboluşunun sebebine dair çeşitli tezler öne sürülmüş olsa da olay hiçbir zaman açıklığa kavuşamamıştır.
3. New Orleans Baltacısı. 1918-1919 yılında 8 cinayet işlemiştir. Ardından cinayetler kesilmiş ve katil de asla bulunamamıştır. Epey bir kişi tutuklanıp sorguya çekilse de baltacı katil asla yakalanamamıştır. New Orleans kökenli bu katil gazeteye 13 Mart 1919'da bir mektup yazmış, gece sokağa çıkacağını ve caz müzik çalmayan her eve girip cinayet işleyebileceğini söylemiştir. Bunun üstüne şehirde o gece boyunca caz konserleri düzenlenmiş, amatör gruplar da evlerde sahne almıştır. Hiçbir imkanı olmayanlar ise plaktan caz müzik çalmıştır. Katilin caz müzisyeni olduğu da iddia edilse de bunu kanıtlayan bir delil bulunamamıştır. 2. İzi asla bulunamayan uçak korsanı D.B. Cooper. Amerika'nın çözülememiş tek yerel uçak kaçırma olayının kahramanı. Asıl adı, en azından uçak biletindeki adı Dan Cooper'dır. Kendisine bir basın toplantısında yanlışlıkla D.B. Cooper denmiş ve devamında bu isim kullanılmıştır. 24 Kasım 1971'de Portland, Seattle seferini yapan Pacific Northwest Hava Yolları uçağına binen Cooper, uçuş görevlisine üzerinde bomba olduğunu, 200 bin dolar nakit ve 4 paraşüt istediğini belirten bir not verir. Uçak Seattle'a indiğinde istekler karşılanır ve tüm yolcular iner. Meksika'ya gitmek üzere tekrar havalandıklarında uçakta sadece mürettebat ve Cooper vardır. Kolombiya Nehri üzerindeyken Cooper paralarla beraber paraşütle atlar. O andan sonra olayla ilgili ulaşılabilen tek ipucu bir çocuğun nehir kıyısında bulduğu fidye olarak verilen paraya ait 5800 dolardır. 1. Atlantis. Atlantis, Platon'un kitaplarında bahsettiği efsaneleşmiş bir kıtadır. Atlantis'ten ilk defa Platon'un Timaeus ve Critias kitaplarında bahsedilir. Platon'a göre Atlantis kıtası çok zengindi ve soylu kişiler tarafından yönetilmekteydi. Uygarlık, Afrika ve Avrupa'nın batı kısmının birçoğunu fethetmişti. Platon, Atlantis'in M.Ö. 9500 yılında Atina'yı fethetmeye çalışıp başaramadığını ve bir gecede tüm uygarlığın suların altına gömüldüğünü ifade eder. Belki de bu olayların çözümü sendedir. Ne dersin? Videoda anlattığım, gizemi çözülememiş, istediğiniz herhangi bir olayı seçmenizi ve bu olayın sırrının ne olabileceğini düşünmenizi, ardından da bunu yorumlarda yazmanızı istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. En beğendiğim yorum ise Facebook sayfamızda ve Instagram hesabımızda paylaşacağım. Ayrıca Facebook sayfamızı beğenmeyi ve Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.